Armut mayoş biraz ama adamın ağzını böyle şey yapıyor. Elma bu, bu elma güzelmiş, küçük elma. Şimdi kırmızıyı deneyeceğiz. Ama ilk önce biz bunu yiyelim değil mi? Atmayalım, günah yani. O kadar helal edin dedik yani. Sahibi kimliğini bilmiyoruz ama. Gerçi kapalı da değil, boşta. Heh. Selam arkadaşlar. Yeni videoyla yine beraberiz. Dostlar bugün benim de bilmediğim bir yere gidiyorum. Ee, havalar da iyice soğudu. Gördüğünüz gibi. Ve kış geldi ya. Bulgaristan'ın, Sofya'nın başkentinin orada dağlara falan biliyorsunuz. Kar yağdı. Büyük seller oldu. Bil-, bilen bilir. Yani araştıran bilir. Araştırmayan da bilmez. Ama bunu da size söyleyeyim dostlarım. Videoma bir beğeni yaparsanız, bakın bir emoji, emoji yani bırakırsanız sevinirim. Şimdi burada dört yol ağzı var. Bir böyle, bir böyle, bir böyle, <laughs> bir de böyle. Geldim yön. Hangi yoldan git, yönden gitsem şimdi? Böyle gideyim. Bu direkt bilmiyorum nereye gidiyorum. Bunu bilmiyorum nereye gitti. Kafadan takılacağız bugün. Hep beraber, benimle beraber siz de yola devam edeceğiz. Buradan bir alt geçitten geçelim bakalım. Yağmur mu yağacak, kar mı yağıyor? Ama hakikaten yağmur var ha havada. Yağmur yağdı zaten de. Çok soğuk bir hava var arkadaşlar. Böyle gidelim. Bakalım nereye gideceğiz. Gördüğünüz gibi rahatla bisikletlerini sürüyorlar. Bisiklet yolları da var. Bu arada kanalıma da destek verirseniz arkadaşlar, yani sadece bir beğeni değil, kanalıma da destek, abone olup yorum yapıp yani nerelerini görmek istiyorsunuz. Bu arada Almanya'dayım zaten. Diğer videolarımda da görürsünüz. Almanya'yı geziyorum. Almanya'nın yani bu eyaleti geziyorum arkadaşlar. Köyleri geziyorum. Sizler de köylerle ilgili sizlere bilgi vermeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi. Hava yağmurlu. Biraz geç çıktım. Çünkü yağmur dinmesini bekledim. Soğuk bir hava var zaten. Bakın dostlarım. Burada nehir var. Çok süratli akıyor ya. Bakın. Şimdi bir de diyorlar iki bin otuz yılından sonra susuzluk çekilecek. Yağmurlar bildiğiniz gibi zaten eskisi gibi yağmıyor. Ha. Bu arada hakikaten arkadaşlar susuzluk çekilecek. Neden diyeceksiniz? Hani benim hatırladığım çocukluğumda bizim orada nehirler kurumuyordu arkadaşlarım. Bakın kurumuyordu ama şimdi yazın o Nisan ayında, Mayıs ayından sonra yağmurlar kesildi zaten. Yağmur, e, Nisan ayı, Mayıs ayından sonra bakıyorsun nehirin debiti düşüyor ve Nisan'ın, Mayıs'ın sonuna doğru artık tamamen lokal olarak kuruyor yani ak-, akıntı olmuyor. Lokal yerlerde işte, e, biraz derin olan yerlerde su kalıyor. Ağustos'ta yani çok derin yerlerde su var yani tamamen bitmiş oluyor. Onun için artık yani temiz suya çok ihtiyacımız olacak. Ha, bizim olmayabilir ama bizden sonraki nesillere çok ihtiyaç olacak. Onun için de zaten e, uzmanlar uyarıyor. Temiz suya dikkat edelim, ağaçlandıralım, yakmayalım. Orman yangınları görüyorsunuz, felaketler e, peşimizi bırakmıyor. Ben de şimdi şöyle bir köye gidiyorum arkadaşlar. Bak bu patikadan böyle. Bakalım şimdi ne çıkacak? Hangi köy çıkacak karşımıza? Hep beraber göreceğiz. Yani uzmanlar zaten uyarıyor. Yani yazın sıcaklarında ateş, cam, işte benzeri şeyler atmayalım diyor arkadaşlar. Orman yangınlarına dikkat edin diyorlar ama maalesef biz dikkat etmiyoruz. Bu arada burası zaten on iki ayın her günü yeşil. Burada kuruma yok çünkü en çok yağış alan bizim bölge burası arkadaşlar. sekiz on gün, hani diyelim ki on beş gün yağmur yağmadı, burada sıcak oldu. Diğer günlerde hep soğuk, serin, yağmur. Bu şekilde. Bakın buradan köprü var, yani otoyol var. Şurada da gördüğünüz gibi yeşillik. Yani ben sizin kafanızı şişirmiyorum inşallah. Gördüğünüz böyle. Almanya'nın bu eyaletinde geziyorum arkadaşlar. Balık yak-, balık yakalamak, balık tutmak arkadaşlar kesinlikle yasak. Ehliyetin olmadığı sürece. Balık tutma ehliyeti var burada. üç bin, dört bin euro. Belki daha fazlası da vardır. Her yerde tutmak şeyinden. Onlar olmadığı sürece eğer yakalarlarsa büyük cezası var. Onun için burada oltayı alıp hemen balık tutmaya gideceğim diye bir şey yok. Evet arkadaşlar bakın. Bu nehir buradan geçiyor. Şu köprü var bak. Buradaki de nehir böyle. İkisi şurada birleşiyorlar. Burada kuğular var. Bak hemen şurada var. Hemen karşıda var arkadaşlar. Toplamda ne oldu? Dört tane. Bunlar zaten çift geziyorlar. İki nehir birleşiyor böyle. Tertemiz su ya. Bu su. Arkadaşlar bu su Tuna'ya gidiyor, biliyor musunuz mu? Tuna Nehri'ne birleşiyorlar. Veya Tuna Nehri oluyor daha doğrusu. Onun bilgisini de vermiş olayım bu arada. Otoyollar böyle bir şey. Ben de şöyle bir köye doğru geliyorum ama ben de bilmiyorum arkadaşlar nereye gittiğimi. Onun için hep beraber yorumlayacağız artık videoyu.
Arkadaşlar ben de bilmiyorum nereye geldiğimi. Allah, hiç bilmediğim bir yere geldim. Şu yoldan çıktım böyle. Yol devam ediyor. Bakalım karşımıza ne çıkacak. Ama şurada elmalar falan gördüm. Hani aa, bir köy gibi, evet köy. Şurada köy var. Bir gidelim bakalım ne var orada, görelim. Burada çeşit bir, iki, üç, dört çeşit elma var. Yani şimdi helal etsinler. Bir tane alacağım, bakayım ne kadar tatlı, ne kadar şey ekşi. Deneyeceğim arkadaşlar. Sizlere de söyleyeceğim haliyle. Şuradan bir tane alalım. Şurada var. Fazla da zorlamayalım kendimizi. Direkt dalından kopardık. Ha, kurtlu elma arkadaşlar. İlaç yok, anlayın yani elmada. Burada bir tane kırmızı elma var. Bir tane ondan alalım, küçük bir şey. Deneyeceğiz hep beraber. Tadım yapacağız. Bu da kırmızısı. Küçük bir şey. Orada bir tane de yeşil var. Hepsinden deneyeceğiz. Helal etsin artık. Yani hangisi tatlı, hangisi şey. Ama bu hiç dökülmemiş. Bir de bunu, bunu alalım şunu. Şuradan. Oo, kopmuyor bu. Güzel. Elmamızı aldık. Tadacağız arkadaşlar. Bakacağız. Ama armut yok. Aa, orada armut var, evet. Armut yok dedik, yalan söyledik arkadaşlar. Bir de onu deneyelim. Orada yere düşmüş. Yerde düş, düşenlerden mi alsak? Ha, yere düşmüş değil. Şurada var bir tane. Hah, onu aldık. Heh, bu yere düşmemiş. Düşen elmalara bakın arkadaşlar. Armut denedim arkadaşlar. Biraz şimdi armut denedim. Armut biraz mayhoş, böyle adamın ağzının farklı bir şey yapıyor arkadaşlar. Ben söyleyeyim, siz anlayın işte. Böyle farklı bir şey yaptı. Onun için armutu pek beğenmedim. Ama şöyle bir şey olabilir. Reçel olur. Ekşimiz trak böyle bir reçel olur. O iyi gider. Onu söyleyeyim. Şimdi elmayı deneyeceğiz. Atmayacağım arkadaşlar.
Şimdi hangi elma? Ha, kırmızı sarı elma geldi. Sarı elma deneyelim. Biz bunlara keçi elması diyoruz. Oo, elma güzelmiş ha. Elma hakikaten güzelmiş. Küçük ama hakikaten çok güzel. Heh. Elma beğendim. Hmm. Bu da ceviz ağacı. Hmm. Şimdi olmadı bak, yağmur yağmaya başladı arkadaşlar. Hmm, ceviz var ha. Vallahi bol bol ceviz var. Hmm, bak. Bakın cevizlere. Bol bol ceviz var. Hmm. Bu yağmur iyi değil şimdi. Bak çiftçiler böyle kapatıyor. Silaj yapıyorlar arkadaşlar. Buna silaj diyorlar. Karşıda da köy zaten. Şimdi köye doğru ilerliyoruz. Ama elma güzelmiş. Armut mayoş biraz ama adamın ağzını böyle bir şey yapıyor. Elma bu, bu elma güzelmiş. Küçük elma. Şimdi kırmızıyı deneyeceğiz. Ama ilk önce biz bunu yiyelim değil mi? Atmayalım, günah yani. O kadar helal edin dedik yani. Sahibi kimliğini bilmiyoruz ama. Gerçi kapalı da değil. Boşta. Heh, yine ekmişler bak. Sürmüşler, yerine ekmişler arkadaşlar. Çiftçilik böyle bir şey. Tarlaları boş bırakmıyorlar. Karşılarında simsiyah bir bulut var. Şemsiye de yok. Hangi köye gidiyoruz ben de bilmiyorum. Nereye geldik ben de bilmiyorum. Artık bir çatının altında duracağız mı ne yapacağız bilmiyorum. <laughs> Neyse hadi bize afiyet olsun. Şapkayı geçirdik dostlar. Yağmur yağıyor. Sıra geldi kırmızı elmaya. Şimdi de bunu deneyelim. Burada da var bir tane daha kırmızı işte şu ağaç. Ay ekşi. Tüh. Bunu yiyemeyeceğim arkadaşlar, attım. Şimdilik o büyük elmaya geldi sıra. Büyük elmayı deneyelim. Olmadı, köye yaklaştık zaten. Çık be sen de. Hadi bakalım. Oh, şu büyük elmaya bakalım.
Ah! Şarap, şarap. Au! Vallahi şarapmış ha. Oo, tosunlar var orada. Üç tane tosun var. Çıkamıyor bunlar dışarı. Beni gördü uzaklaştı biri. Bunlar dışarı çıkamıyor arkadaşlar. Şu avluda elektrik var. Hafif onlar titretiyor. Onlar da korkuyor böyle şeyden. Yani. Evet, köye yaklaştı zaten, köye gidiyoruz. Köyler her zaman ilgimi çekmişti arkadaşlar. Bak köy. Gördüğünüz gibi asfaltlı yollar. Yani bizde asfalt çoğu köylerde yoktur yani. yüzde seksen falan yoktur. Ama bak buraya bakın. Bir de temiz. Şimdi bir de bunların evleri köyde olduğu için de çok büyük arkadaşlar. Bunlar hep çiftçilikle uğraşıyor. Evleri büyük tutmuşlar. Bakın oraya traktörlerle getirmişler. Paketlemişler, naylonlamışlar. Öyle. Ay. Çok güzel. Çok güzel bir köy. Burada da kabak oymuşlar evin içine. Bahçenin oraya koymuşlar. Oo, yağmur da şiddetlendi ha. Köy bile de, köyde bile böyle arkadaşlar. Olursa güzel yani. Şimdi Almanlar kolay kolay para harcamaz. Cimrilerdir, tutarlar. Benim diyor zaten bir ay bir tatilim var diyor. O tatilde yerim parayı diyor. Hesabını yapar. Ona göre harcamasını yapar dostlarım. Çok güzel bir köymüş burası. Ay. Çok. Ben sevdim burasını. Yolu bilmiyoruz. Hala karaboldan gidiyoruz. Bak elimde hiçbir şey de yok yani. Navi falan hiç böyle şey yok. Bakacağız nereye gider, nereye götürürse oraya gideceğiz. Ama yağmur da, bu yağmurda da çekiyoruz arkadaşlar. Sırf siz buraların görün diye. Yani şimdi bir beğeni ya da bir abone olmazsanız yani ayıp etmiş olursunuz. Ama şimdi yorum da yaparsanız sevinirim ya da abone olabilirsiniz. Bu çok da yağmur yağmaya başladı. İşte böyle köy yeri. Traktörüdür, çiftçidir, inekler var bir sürü. Oo. Heh, bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi çiftçilik, burada çift, çiftliklerden gelip yani onlar süt satıyor. Süt de alabiliyorsun yani kendin. Bakın taze süt alabiliyorsun. Gelip soruyorsun neredeyse. Diyor ki gel şuradan, hemen gösteriyorlar. Buradan al, parayı şuraya koy. Bitti. Bu kadar. Çok güzel bir yermiş ya.
Arkadaşlar rahat olun. Kafanızı şöyle yaslayın. Alın çayınızı kahvenizi. Videomu seyredin. Güzel yerler sizler için göstermeye çalışıyorum. Küçücük bir köy ama sadece çiftçilerin oturduğu yer arkadaşlar. İnanın sadece çiftçilerin oturduğu yer. Şimdi ben de bilmiyorum nereden gideceğimi. Vallahi de bilmiyorum. Nasıl yapacağım, ne edeceğim. Şuradan aşağıya ineceğim artık. Şurada bir patika var. O patikada ineceğim, bakalım nereye gideceğim bilmiyorum. Hadi. Ha, trafo var bak böyle. İlk defa böyle trafo görüyorum. Burada. <laughs> Vallahi dostlar çıkmaz yola geldim. Bakın buradan buradan geldim. Buradan çıkamıyorum. Mecburen döneceğim ha böyle. Dedim ki bilmiyorum yani. Bilmediğim yollara geldim. Şimdi tekrar başka bir rota seçeceğiz yani bakalım nereden. Şimdi doğru yolu bulduk mu bilmiyorum arkadaşlar. Bakalım buradan asfaltı aşağı doğru. Bilmediğim için. Kaybolmak da varmış ya. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım gidelim bakalım ne olacak aşağı doğru. Karşıda da çok güzel evler var arkadaşlar. Yeşilin içinde bir şey göremiyoruz. Doğru yol bulmuşuz demek ki şimdi. Ama yağmur da şiddetlendi arkadaşlar. Yani kusura bakmayın. Bugün böyle. Yani size elmamızı da tattırdık, armudumuzu da tattırdık. Hadi gidelim bakalım. Bu yağmurda yürümek de zor oluyor arkadaşlar. Ağaçların altına giriyoruz ki. Yağmur fazla ıslanmıyor. Bak karşıda da çok güzel evler var ya. Oo, şuraya bakın. Ama bu evlerin nedense çatıları yok arkadaş. Burası yeni mi bir şey mi ne? Ne burası? Allah Allah. Şimdi gidelim bakalım oraya doğru bir bakalım ne var ne yok. Gidebilirsek tabii, yolu bulursak. <laughs> Bakın dinlenmek için buraya bank bırakmışlar arkadaşlar. Dinlen, yorulduysan zaten gidersin. Ha, burada da inekler var. Yağmurda falan duruyor dışarıda arkadaşlar. Oo. Ama yağmur da şiddetlendi ha. Bak maşallah. Maşallah maşallah arkadaşlar. Aha, kafayı büktü vallahi beni gör görmez. Ne oluyor lan? Beni gördüğünde ne oldu? O üç altı tane maşallah. Milka ineği bunlar. Düve düve. Oo.
Yapayalnız bir ev arkadaşlar. Kocaman bir ev. Vay. Çok güzel. Biraz dik ama çok güzel. Yeşilliğidir, şeydir. Üç tane de koyun var. Maşallah. Uuu, bahçe büyük. Tertemiz. Ben severim böyle bahçeleri. Zaten onun için de bahçeli ev aldık. Hmm, buradayız, gelin. <laughs> Bana sesleniyor orada siyah olan. <laughs> Ben de ona seslendim. <laughs> Oo, nasıl yağmur yağıyor arkadaşlar. Uf, uf, uf. Şu ağacın altına var ya gireyim de artık ıslana ıslana. Böyle dostlarım. Kanalıma abone ol. Dostlarım çok güzel bir yermiş ya. Vallahi. Şurada da dediğim gibi üç tane koyun var. Birisi bana sesleniyor. <laughs> Ben de me yaptım. Seslendim, ona bir kaldırdı gene tekrar böyle kafayı. Ama çok güzel bir yermiş. Uf, şurası da çok güzelmiş. Bak. Şimdi ama da yağmur yağıyor çok. Nasıl yapacağım ben de şaştım. Islanmadan ha buraya gölgeye şeye bir ağacın altında durdum arkadaşlar. Buraya yağmıyor. Şu, şu çevreye yağmıyor. İnşallah ıslanmayız ama çok şiddetlendi. Bilmiyorum. Çok güzel bir yere gelmişim ama işte yağmur da müsaade etmiyor be dostlarım. İnanın çok güzel bir yere gelmişim. Şöyle size bir hafiften bir manzara izleteyim de. Çok güzel bir yere gelmişim arkadaşlar. Herhalde köy çıktı da şimdi başka bir yere girdik. Ama hakikaten çok yağmur yağdı. Yağmur diner dinmez yarım saat kırk beş dakikada durdum arkadaşlar. Ama ıslandık. Hep beraber. Şimdi devam ediyoruz. Artık tabii ki sonbahar arkadaşlar. Çok güzelmiş ya, bahçeye bak. Uf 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 uf. Tertemiz. O ev burada satılık mıdır acaba? Kimse derim bir yere gelmişiz dostlar. Evet, şimdi şöyle devam edelim. Bakalım burası nasıl bir yer. Çok güzelmiş. Evet. Dostlar, dediğim gibi çok da güzel bir yermiş. Bak burada kahve var. Oo, ama çalışıyor mu bilmiyorum. Işıklar falan yanıyor. Birileri var mı? Ha var. Evet, açık. Arkadaşlar yağmur üstümüzden geçti. Üşüdüm. Vallahi çok üşüdüm, hem de öyle böyle değil. Şimdi biz de gidelim yolumuza. Bakalım ne göreceğiz. Şöyle bir yere geldim. Yağmur sağlam bastı arkadaşlar. Mahsur kaldım burada.
Böyle. Ne yapalım? Bekleyeceğiz yine. Şimdilik arkadaşlar sizlere veda ediyorum. Herhalde bataryada bir sıkıntı yaşıyoruz. Kapanıp duruyor ikide bir. Başka videolarda görüşeceğiz.